Bitti. Şatay.
Ne yapıyorsun?
Bir saçına bak. Bakayım.
Anne beni de çek.
Ey meraklar. Ey meraklar.
Aa.
Ben sana geldim. Ey meraklar. Ey meraklar. Da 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 da. Da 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 da.
Oh.
Eymen saçımı yapabilir misin?
Oh.
Benim saçımı yapabilir misin?
Eymen saçını yap.
Hadi. Fön. Al bu fönü.
Eymen. Eymen. Benim saçımı yapabilir misin? Saçım. Saçımı yapabilir misin?
Hadi. Bakın ben de tarıyorum. Ben de hangi tarıyorum?
Ben de bunu tam tamam. Tamam. Cici kuş.
Bakın ben de tarıyorum. Bakın.
Eymen. Cici oğlum.
Bakın. Ben de tarıyorum.
Cici.
Ben de. Yazık şükürler olsun.
Eymen kendi saçını yap.
Hı?
Kendi saçını da yap.
Kendi kendi saçını. Ben de kendi saçımı yapıyorum. Bakın.
Merhaba.
Bakın. Bakın. Oh. Yazık şükürler olsun.
Dur Eymen senin saçını yapsın. Eymen ayağa kalk saçını yap. Ayağa kalk saçını yap Burak abini.
Hadi.
Oldu şimdi.
Her saçımı yap benim. Bekliyorum senden güzel bir şeyler.
Anne anlıyor maşallah.
Evet.
Ayağa kalk ya kalkıyor.
Hadi sen de abartma.
<laughs>
Hadi
Diyor kendi
Kua
artık.
saçını yap, kendi saçını yapıyor.
kuaför Eymer. <laughs>
Baba, sen.
Bak bak saçını yapıyor.
Ha.
Aferin. Çok güzel oldu.
Alkış, Eymen alkış.
Alkış.